Herkese merhaba, karşımda realme C altmış üç var ve sizinle reklamları veya kişiselleştirilmiş reklamları nasıl kapatacağınızı paylaşacağım. O halde öncelikle ayarlara girelim ve en alta kadar kaydırarak Google'ı bulalım. O zaman hadi tüm hizmetlere buradan ulaşabilirsiniz. Kaydırın ve reklamları bulun. Burada reklam kimliğini sıfırlayabilir veya silebiliriz. Ve bu size kalmış. Silmek. Diyelim ki uygulamalarınız artık size kişiselleştirilmiş reklamlar göstermek için e, reklam kimliğini kullanamayacağı için bu daha güçlü bir koruma sağlayacak. Yani elbette reklamları tamamen kapatmış olmayacaksınız. Ama e, kişiselleştirilmiş olanları almayacaksınız ki bu gerçekten önemli. Özellikle de alışverişi sınırlamaya çalışıyorsanız ve açıkçası bir şey bizim için kişiselleştirildiyse satın almak çok daha kolay oluyor. Bu yüzden öncelikle reklam kimliğini sıfırlamanızı, bunu onaylamanızı ve ardından tamamen kaldırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Tamam, şimdi hallettik. Bir diğer konu da eğer çok fazla belirli bir uygulamadan reklam alıyorsanız bunları kapatmayı deneyebilirsiniz. Örneğin Play Store'dan çok fazla bildirim aldığımı varsayalım. Sadece üzerine dokunun ve basılı tutun, ardından uygulama bilgisine dokunun. Şimdi en üstteki bildirimler bölümüne gitmemiz gerekiyor. Ve burada görebileceğiniz gibi bildirimlerle bağlantılı birçok farklı kategori var ve reklamlarla ilgili olan bir şey bulmaya çalışın. Mesela bilmiyorum, bakım değil aslında ama belki ödemeler, fırsatlar ve kayıtlar olabilir. Yani reklamlarla bağlantılı olanlara odaklanın ve ardından belirli bildirimi kapatmak için anahtara dokunun. Tamam, işte asıl mesele tam olarak bu. Yapabileceğiniz şey bu. Ayrıca tabii ki muhtemelen en kolay ve en bariz yol YouTube'da ya da benzeri bir e, tarayıcıda reklamları azaltmaya yardımcı olacak bir tür reklam engelleyici yüklemektir. Ayrıca can sıkıcı reklamlar içeren uygulamaları tamamen kaldırabilir ve bunların yerine daha iyi bir kullanıcı deneyimi sunan bazı alternatif uygulamaları denemeyi düşünebilirsiniz. Diyelim ki çok fazla reklamım varmış gibi düşünelim. Mesela dosya yöneticisini kullanırken diyelim. Yani bu uygulamayı devre dışı bırakmayı deneyebilir ve Play Store'da reklam göstermeyen bazı alternatif uygulamalar arayabilirsiniz. Ve yapabileceğiniz son şey ise ayarlara girmektir.
Burada bağlantı ve paylaşım bölümüne gidelim ve özel D N S'i bulun. Şimdi belirli D N S'e dokunalım ve D N S AdGuard nokta com'u girdikten sonra reklamların miktarını kolayca azaltabilirsiniz. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.